Herkese merhabalar dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Herkesin keyfi neşesi yerinde mi? Umarım herkes iyidir. Ee, bin altı yüz liralık küçük bir bakiyemize geldik yine. Pragmatik oyunların en kralı, en güzel ödeme yapan oyunu Sweet Bonanza'da şansımızı denemeye. Bakalım bugün de bin altı yüz liralık kasamızdan güzel bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Sağlam bir kasayla geri dönüş yapabilecek miyiz? Umarım her şey güzel olur. Ee, bu arada ben de iyiyim soracak olursanız eğer. Dostlar şimdiden beğenilerinize talibiz, teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Ee, şöyle direkt ne yapalım? Yapıştıralım gelsin bakalım. İnşallah farmdan oyuna giriş yapar da e, kazancımızı alırız derken üç tane şeker de kaldı orası. Sağlık olsun bakalım. Yine bu arada arkadaşlar oynamış olduğum siteyi de yorumlara sabitleyeceğim. Oradan e, kontrol edip inceleyebilirsiniz. Çok güzel. Hadi aslanım. Hop oyundayız, mükemmel. üç bin liradan oyuna girdik. Evet e, süper oldu burası. Hadi bakalım inşallah ödemesi de güzel olur. Oyuna girdiği gibi kendisi de güzel öderse mükemmel olur her şey. Evet yirmi beş çarpan bir devamı geliyor mu? Evet, erikler de geliyor. Mükemmel, mavileri de yakaladık yanında. Çok iyi oldu burası. sekiz çarpan da arkasından promosyon kodu gibi düştü. üç bin sekiz yüz on bir lira güzel bir takla kazancımızı aldık. Ee, başlangıcımız çok güzel oldu. İnşallah devamı da böyle olur. Arkadaşlar videolarımızı bir beğeni atmayı unutmayalım. Yine kanalımıza abone olup bildirimleri de açık hale getirelim her zaman. Her zaman çekilişlerimiz olacak. Çekilişlerimizden her daim haberdar olabilmek için bildirimlerinizi açık hale getirmeniz lazım dostlar. Hadi bakalım. bin üç yüz lira da buradan vurduk. Evet. Beleş oyunlar en sevdiklerimiz. Çok sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi oldu. Beleş oyun. E, beleş oyunlarında güzel para vurduk şu anda. Evet. Son turumuzda bakalım ne olacak. Son turumuz boş geçti maalesef. Yapacak bir şey yok. Eee At balık yan gider dedik ve süper bir kazançla ilk turdan e, farmdan oyuna girerek başladık. Hadi inşallah devamı da güzel gelir. Evet bakalım farmımızı tamamla-, tamamladığımıza göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Vurgun için satın alma yapıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah hevesimiz kursağımızda kalmaz burada. Vurgun için bir satın alma yaptık. üç bin liradan yine. Umarım sağlam olacak. Hadi. Hadi güzel bir şeyler ödemen lazım. Aslanım benim, devam et. Yapma be. Boş geçme buraları. Boş geçtiğin zaman her şey sıkıntıya varıyor. Yapma böyle. Hop çok güzelsin ama boş geçiyorsun. Boş geçiyorsun abi, patlatmıyor. Yarıda bırakıyor. Abi o üç bin liramızı yiyecek gibi. Evet güzel bir ekran. Abi süpersin. Çarpan buraya düşerse efsane, on beş çarpan çok iyi be. Çok iyi. Son anda kurtardık kendimizi yine. bin yedi yüz otuz iki lira. E, hepsini kurtarmış değiliz ama yine de kurtardık yani.
Devam. Aynen. Ee, az bir zararla kurtardık ama kurtardık. Bir tık daha yukarı çekiyoruz. Hemen üç bin iki yüzden bir kere daha şansımı deneyeceğim. Aslanım. Düşürdüm, mükemmelsin. Yeşiller geldi. Harikasın aslanım. Bir daha çarpan at. Yapma be. Bir çarpan daha atsaydın olurdu. E, altı yüz yetmiş iki lira bir takla kazancıyla e, bu turu bitirdik. Devam edelim. Üzümler. Erik gelsin iki tane daha. Karpuz geldi. Güzel. Erikler geliyor mu? Gelmedi abi. Erikler kaldı orada. Son beş turumuz. Bakalım son beş tur neler yapacak. Abi çok güzel on iki çarpan. Evet harika. Şimdi karpuzlarımızı alalım. Mükemmelsin. Ama devamı yok olsun. Sıkıntı yok. Güzel oldu yine de. altı yüz otuz üç lira da buradan ödedi. Ee, son üç tur. Abi yine on çarpan. elli çarpan düştü. Mükemmelsin oğlum. Devam et. Devam etsene lan. Lan abi ya. Yeşilleri de versene ya. iki bin dokuz yüz yetmiş altı lira koyduk buradan da. Çok güzel oldu be. Hadi aslanım be. İki tane mor salla. Yapma. Bir uzatma verseydin iyiydi lan. Abi güzel oldu. Bu turdan da güzel ayrıldık. Ee, hemen devam ediyoruz. Durmuyoruz. Durmuyoruz abi. Durmak yok. Yola devam. üç bin altı yüz lira ve bir kere daha vurgun için start verdik. İnşallah buradan bir vurgunumuz olur. Her tur vurgun için diyoruz. Ee, büyük vurgun olmuyor ama güzel bir kar bırakıyor yine de. Bak be. Güzeldi burası da. Evet, eriklerimizi tamamlıyor muyuz? Mükemmelsin. Karpuzlar da tamamlandı. Çarpan on çarpan düştü. Güzel. yedi yüz iki liramız. Güzel. Fena değil. Hiç olmamasından iyidir. Hadi bakayım. Öde lan. Öde lan. Öde oğlum. Öde oğlum. At çarpanı on çarpan mükemmel. Bir daha. altı çarpan daha. Bir kere daha lan. Hadi oğlum bir kere daha. Yapmadı ama çok iyi oldu burası da be. on altı çarpanımız ve iki bin dokuz yüz doksan beş lira takla kazancı. Burası da çok güzel oldu. Ee, yine yatırdığımız parayı çıkarmış olduk. Karımız da olacak gibi gözüküyor burada. Hadi oğlum. Hop çok güzel. Devam. Abi süpersin, bir elli çarpan daha ve burada güzel yakaladık işte. altmış dört çarpan ve dokuz bin iki yüz on altı lira. Ho ho. Abi efsane. Gerçekten mükemmel. Dostlar benden bu kadar. Gerçekten bana yeterli. Hiç sıkıntı değil. Şimdiden beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun dostlar. Bay bay.